Arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Ya, <laughs> internetimi açmadım. Ama neden? İnternetim açık değil, şarjım da. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ama değişik değişik oyunlara gireceğiz. Benim hiç keşfetmediğim oyunlara gireceğiz. Şimdi size arkadaşlarımı göstermek istiyorum. İlk olarak size arkadaşlıklarımı gösterebilirim. Böyle arkadaşlar, ama size şimdi bir şey yapacağım. Şimdi bakmayın hemen. Arkadaşlar, yapacağımı yaptım ve sizlerle birlikte hiç oynamadığım oyunlara gireceğiz. Şimdi ilk olarak ben bir koridora gireyim. Hemen sesini açacağım. Oyunun sesi çok zaten. Çünkü tablette ben çok oynuyorum arkadaşlar. Ama telefonda pek hiç oynamadığım için şu an kötü yapabilirim. Arkadaşlar, çok zor. Ya. Ya işte şöyle kendimi bir toparlayayım. Ha. Toparladım arkadaşlar. Şu an ilerliyorum, ilerliyorum. Arkadaşlar, of ya. Aman. Ama ya neden? Şimdi ben başka oyuna geçeyim. <coughs> Arkadaşlar pardon. Oyunumuza girelim. Arkadaşlar, ben şu an bunu burada 3 defa oynuyoruz. Ama oynamıştım zaten. Şimdi kıyafet giyineceğim. Arkadaşlar, birkaç tane. Şimdi giyiniyorum. Ve şu an bu saçımı çıkarıyorum. Plastik değil dediler inşallah. Ay, çok güzel. Aslında ben nevlere bakayım ya, nevler. New. Yeni gelenler. Aa, bu çok güzel. Tamam, ben bunu alırım. Şimdi elbiselere bakalım. Yeni bir şeyler gelmiş mi? Hayır. Bence şöyle bir tatlış bir üst var. Mesela yeni gelmiş. Bunlar pek tatlış değil ama neyse. Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ablamın kanalına da abone olmayı unutmayın. Linkini vermeyi pek düşünmüyorum ama neyse. Adı Ayşe Aslı Games Roblox. Aslında teyzemin kanalı. Ama kardeşime verdi. Ay ablama verdi. Arkadaşlar ben de neden olduğunu bilmiyorum ama ben zaten teyzemle video çekiyorum çoğu zamanlar. Melike yani ablamla hiç video çekmiyorum. Ama bu aralar çok çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir işim çıktı maalesef. Şimdi şöyle tatlış bir tip alıyorum arkadaşlar. Yap yana geçelim bence. Kolyemiz bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben bu oyundan çıkmayacağım. Aa şuna bakın. Çok tatlı. Oyuna yeni başlamamış gibiyiz. Aslında ben oyunda hiç Robux almadım çünkü bu hesap kimsenin değil ve telefon kimsenin değil benim. Ben ve annemin tabii ki. Arkadaşlar şöyle tatlış bir çanta alayım diyorum. Ve bıyık. Ay. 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 Ya neden plus? Anladık plus. Ay. What is plus? Ay başlayacağım şimdi senin plus. Ya ne oluyor ya? Plus da plus plus da plus. I level game diyordum. Reset at. Şu şey gitsin yeter ki yani. Ay ne oluyor arkadaşlar? Ben yine gireyim hepsi arkadaşlar. Valla bu oyun çok güzel. Arkadaşlar buradan Melike'nin kanalını da vermeyi düşünüyorum. Ama Melike hiç video çekmedi. Hala teyzemin video <laughs> ama neden? Neden elbiselerim olmamış? Ama çok üzüldüm. Neyse biz değişik bir şey yine yaparız. Arkadaşlar hemen yapalım ya. Of bozulmuş işte, bozulmuş bozulmuş. Şöyle tatlış bir üst var, onu alacağım arkadaşlar. Pek de moralim yok yani şu an sıfırlandı diye. <laughs> Üzüldüm yani. O kadar da yapmıştım. Şu an oyuna yeni başlayan gibi gözükmüyoruz pek. <laughs> Zaten oyuna yeni başlamadım. Aa gözümün önünde yüz varmış, fark etmemişim ya.
Başlangıçta. Şimdi tatlış bir şeyler giyinmeye çalıştım ve kemer gibi bir şey gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Bence güzel oldu, tatlış oldu ve sana yaşasın yasin enişte. <laughs> Ay neden güldüm. Şimdi arkadaşlar gireceğim ben buraya. Ve bir partiye gideceğim. Müzik partisi. Çünkü öyle de daha tatlı arkadaşlar. O 8000 like almış. Gidelim. Bence de gidelim yani. Gidiyoruz. Ve şu an parti sırf İngilizler var arkadaşlar. Belki Türkler partisidir. Ne yapalım? Bence İngilizler var. Ben şimdi yine like attım. Oh my god. Bir plus arkadaşlar. Bir plus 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 abi. Şimdi elbiseler nerede? Bir dakika, elbiseleri aramam gerek. Elbise giyineceğim arkadaşlar çünkü aslında üst katlarda olur. Şöyle like da takalım. Bir yerde ok var. M'ye mi basacağız? Ha, anladım. M'ye pek basmak istemiyorum. Ay. Aa, kaldım. Elbek oldum ya. Bu arada arkadaşlar şu an çok garip ilerliyoruz. Ay ay ay. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hatta şöyle hemen yazayım. İkinci kanalımın adını. Ama arkadaşlar iyiler falan melan kabul etmediği için bir şey yapmak zorundayım arkadaşlar. Neden moralim bozuk gibi konuşuyorum? <clears throat> Evet arkadaşlar şu an yazıyorum. Arkadaşlar bakın büyük O Ş ama niye böyle oldu? Ş arkadaşlar ama burası I S C. Böyle arkadaşlar ama bak Ş arkadaşlar bakın Ş'ler I şo ş olacak arkadaşlar ama şeyler hani yani şimdi I şo ş olacak. Ama arkadaşlar ben I sos yazdım yanlışlıkla.
Ay bu odada kaldık. Yardım edin, yardım edin bize. Heh, şuradan da çıkalım. Şimdi kıyafet... Uy bismillah. Herkes burada ya, neden? Kıyafet yok mu? Kıyafet yok mu? Arkadaşlar başka oyuna geçelim bence. Ne dersiniz? Geçelim. Şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar, The Trobber oynayacağım. Use Stage diye bir şey yazıyor. Bakın burada Use Stage. Bakalım nasılmış. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Lily Popcorn dokundu falan bir şeyler neyse. <laughs> Yani çok güzel öyle bir şey anlamıyoruz. Bu ne yani? Ay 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 bu ne ya? Ay ne saçma bir şey bu. Allah Allah, böyle mi ineceğiz yani bize? Level 2. Hoppala canım. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ay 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 ay. Arkadaşlar ya. Bu videomu 2 ya da 13 dakika yapacağım. Ay ne oldu? Aman ay YouTube'a. Ay ne oluyor ya? Ha. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bence dislike alacak ama. Bence dislike alacak ama neyse. Ama ya arkadaşlar. Neden? Ay ay ay. Arkadaşlar ay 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 diyeceğim. Bir daha. Geçersek hu hu diyeceğim. Hu. Ay. Arkadaşlar gel. Ne? Ay. Arkadaşlar bu ne saçmalık. Level 4. Aa inanmıyorum şekerler. Aa. Ay de düştüğümüzü düşünsenize şey. Daha deminki gibi olduğunu düşün. Ay, tüh sana tüh. Tüh sana tüh. Tüh sana tüh. Atla. Kendi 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 crush.
Kendi kendi yay. Level 5 level. Level. Bu ne be, ne saçmalık. Burada da bir saçmalama. Level 6. Level 6. Ne? Oha yani nasıl yapalım? Ama ben yaptım. Ben bir proyum gibiyim. Arkadaşlar ve hiç yorum yazmıyorsunuz. Ben uzun zamandır video çekmiyorum. Bir ay olacak galiba. Bir aydır galiba çekmiyorum video ve şimdi çekiyorum. Nedense. Canım çekti vallahi video çek. Çünkü öbür kanalımla ilgileniyorum arkadaşlar ben. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada Nisan zaten benim teyzişkom var yani teyzem var arkadaşlar. Benim öbür kanalımdan takip eden ve bu kanalımdan takip eden arkadaşlar teyzem. Ya eyvah ya, bir de tırmanıyor. Tepeden tepeden oluyor. Uf. Yaparım yaparım. Delireyim. Arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Delireceğim ben. Ay, ay, ay. Geldim geldim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Daha dememe daha çok var. Daha çok dakika. Ben 5000 dakika daha video. 5000 dakika daha bekleyin. 24. Pazar sabahına kadar video çekeceğim. Neyse şu son deneyişimiz olsun. Neden son deneyiş dedim zaten siz. Eğer kazanırsam devam edeceğim. Zaten 10 level olmuş. Galiba ben videoyu bitirdiğimde, ben video bittiğinde yine oynarım diye düşünüyorum. Yani video, ben oyunu çok sevdim arkadaşlar. Ay! Ay çok tatlı oyun. Çok bayıldım ya. Bismillah. Nasıl yapacağız biz onu ya? Ay deli midir nedir Allah Allah. Bismillah WhatsApp mı dedim? Evet mi? Ay ay ay. Ay düş düş oradan. Göz parçaların düşüydü. <laughs> Yaptım. İnanmıyorum. Yapamadım maalesef. Şöyle. Böyle. Ama neden? Öyle sıkıntım var. Arkadaşlar ben bu kanal gereksiz. Abone olmazsanız çok sevinirim. Ya ama neden? Yastıkları sıram. Neden yapamıyorum ben ya? Neden? Yapamayayım. 1000 abone olunca görüşürüz. Veda ediyorum. Veda ediyorum. Veda ediyorum. Veda ediyorum. Hayata küstüm. Veda ediyorum. Ve yapıyorum. Yaptım. Bana ne? Param öyle olduktan sonra yaptık. Desene. Ay şuradan hadi. Ya oradan. Ay yere düştüm. Neyse arkadaşlar. Dur devam edelim. Ay ne yapalım? Ay. Şöyle. Ya neden? Hayır geçtim. Bana ne, yalan var. Bu parkurdan sonra yalan var yani. Parkurda bir yalan olmalı yani. <laughs> Evet, bu parkurda bir yalan. Ben buraya bir geçip gelsem. Ben burayı geçip gelsem dedim ama geçemedim. Çünkü çok zordu. Ben de devam ettirdim. Ya neden ya? Videoda bir sıkıntım var. Video çektiğim için olmuyor. Oyun eğlenceli dedim. Kötü çıkmaya baş. Ya neden? Neden arkadaşlar? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim. Ama böyle sessiz sessiz. Moralim bozuk gibi diyeceğim. Oh sonunda. Sonunda ya Rabbim. Şükür. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ay. Ay bu ne? Ay bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Gidiyoruz. Ay delireceğim artık. Saçmalık var demiştim. Ay. Ay. Öyle yandan geçeceğiz tabii ki ya. Ama karakteri nasıl sürüktüreceğiz? Ay. <laughs> Yarı parçam gider ve ben gidemez.
Ya neden ya? Param var çok ya. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone olmayanları dövün. Bye bye bye.